Sevmeyi denemedin, sadece yandım. Kalbimi kırdın, gülüp de kandın. Sokakta aşk yok, biz yine kaldık. Sen yokken içim her gece yandı. Gözümle yaşla çıktım o yoldan. Sen başka kollarda, ben yine dolmam. Dumanla sarhoş bir nefesim solmam. Kalpte kurşun var, çıkmaz zorlan. Geceler tanır beni sokakta dostum. Aşkı ben yaşadım, sen sadece kostüm. Yalanla yazdım her satırı postum. Ben seninle gerçek, sen benimle rolsün. Sevmeyi denemedin, sadece yandım. Kalbimi kırdın, gülüp de kandın. Sokakta aşk yok, biz yine kaldık. Sen yokken içim her gece yandı. Bir gün dönersin ama ben gitmişim. Savaşla büyüdüm, çocukken bitmişim. Seninle hayalim şimdi bir pişman. Kalbim kırık, bu sevda virüs lan. Çatılarda yazdım ben sana şarkı. Duygular gömüldü üstümde kartı. Kalbimi almadın, oynadın kartı. Sen hep kaçtın, ben hep sadıktı. Sevmeyi denemedin, sadece yandım. Kalbimi kırdın, gülüp de kandın. Sokakta aşk yok, biz yine kaldık. Sen yokken içim her gece yandı. Sevmeyi denemedin, sadece yandım. Kalbimi kırdın, gülüp de kandın. Sokakta aşk yok, biz yine kaldık. Sen yokken içim her gece yandı.